Evet arkadaşlar, 100 abone olmuşum. YouTube bana 100 abone özel plaket yaptı. 100 abone olduğum için çok teşekkürler. Bunun için kendime Minecraft'ta bir tane harita düzenledim. Onu oynayacağım. Kendim hazırladım. Arkadaşlar haritayı açtım. Biraz slime şamarlıyorum. Çünkü neden olmasın? Slime şamarlamak rahatlatıyor insanı. 100 abone için teşekkürler. Oh, hayır. Hayır. Öldürecekler galiba. Evet, 100 abone için bu pastayı hazırladım.
Yani bir kek.
100 abone için çok teşekkürler arkadaşlar. Ve burada öldürdüğüm slime'lar. Şimdi uçup bakacağım her yere. Pastayı çok çok uzun süredir hazırlamakla uğraşıyorum. Güzel oldu bence. Abone olup like atmayı unutmayın.
Uzaklaş evimden slime'lar.
Çok teşekkürler 100 abone olduğum için. Mumlar da yaptım. Şöyle bir pasta. Çok teşekkürler. Şimdi içeride oyunlar var. Onları oynayacağım. 100 abone oldum. Şurada bir spawn point çekeyim. Spawn point'imi de çektim. Ve böyle. Parkur var ilk başta. Tabii bunları çıkartayım. Nerede? Ölürsem spawn point'im hayır. Parkurda çok iyi olamayabilirim. Yani çok kızmayın. O kadar iyi yapamayabilirim. Yani parkur işte. Bunu dedikten sonra tekte geçiyormuşum. Oh, güzel gittim. Şimdi burada ölebilirim. Ölmedim. Gerçekten tekte geçiyorum galiba. Hemen de acıktım. Evet, bura. Kaç abone oldum ben bu videoyu çekiyorum. 500 olmadım, 100 abone olduğum için yapıyorum bunu. Bakayım. Doğru. İçinde olduğun kek neyle yapılmış? Şimdi burada içinde olduğum kek neyle yapılmış? Çilek, patlıcan, çilek. Hayır. Yanlış. Çileklendiğimiz patlıcanla yapılmış. Ben çilek sanmıştım. Patlıcan. Videoya kaç like gelir?
Onun altında 10 üzeri like. 10 üstüne like gelir bu video. Ve gelecekmiş. Video ne kadar izlenme gelir? Az mı çok mu? Çok. Doğru ilerliyorum. Oyunun sonunda patlayacaksın. Hayır. Niye patlayayım? Yanlışmış. Patlamam ki ben. Soru hatalı. Ve yine öldüm. Soru hatalı. Ölmem ki. Demek ki evetmiş bunun cevabı. Neyse hatalı. Ve yukarı. Ama burası. Sandık. Ve oyun oynayacağım. Şunu da şuraya koyayım. Ve domuzcuk. Burası labirent. O yanlış yer. Gel. Küçük bir domuzcuk var burada. Şu kapıyı açacağım herhalde bununla. Doğru yol buradan. Hadi. Bakayım. Doğru mu? Bu ne? Sevimli. Oraya basar mısın sevimli? Bastı galiba. Evet basmış, şalter geldi. Teşekkürler sevimli. Oraya bastığı için şalter bana geldi. Bak. Teşekkürler sevimli. Bu yeni bir yer. Kek canavarı. Kek canavarıyla savaşmadan önce bunları almalıyım. Şuraya koymalıyım seni Bay Havuç. Kullan. Kullan. Hayır. Al bunu. Bunlar bana yardımcı olacak. Hepsini giyeceğim. Çünkü kek canavarı beni öldürebilir. Ve öldürmesini istemem. Bir tane altın elma. Büyülemde. Kek canavarıyla yüzleşmeye gidiyorum. Kek canavarı. Senin için gel. Birbirlerine saldırıyor kek canavarları. İşte bu kek canavarı. Birbirlerine saldırıyor askerleri. Hayır. Altın elma. Onlar birbirlerini öldürürken ben de kek canavarıyla savaşıyorum. Ve kek canavarını öldürdüm. Bunlar birbirleriyle kapışsın artık. Ne halde varsa görsün. Hadi ben kaçar. İyi akşamlar dayılar. İşte geldim. Oyunu bitirmek ister misin? Evet. Olamaz. Gerçekten patlayacakmışım. Soru doğruymuş. Hayır. Aa!